Arkadaşlar ben Emir. Bugün arkadaşlar sefere e, güvercinlerin arkadaşlar şey yapıyoruz. E, ne yapıyoruz? Dolap yapıyoruz arkadaşlar. E, yem falan koymak için öyle. Su koymak için arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar göstereyim etrafı. Şöyle. Seferin güvercinler de burada arkadaşlar. Kaç tane olduğunu yazın arkadaşlar yorumlara. Herkes yorumlarına arkadaşlar kalp bırakacağım. Mavişim mavilendim. Sefer Reis çalışıyor, şöyle göstereyim. Kanka biraz da şey de çağırayım. Naci. Arkadaşlar drone'la video gelebilir yarın. E, drone'un şarjını sipariş etmiştik. Yarın falan gelirse arkadaşlar video gelebilir drone'la. Güvercin videosu gelsin diyor, diyenler arkadaşlar. E, e, abone olup like atmayı unutmasın. Bildirimleri açın arkadaşlar, sayımızı bilelim. Sayımızı bilelim arkadaşlar, video gelsin diyenler. Like atıp abone ol- olursa seviniriz. Şimdi köpek vardır orada. Arkadaşlar videoyu böyle burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.